Etmek istedi. Bu ibadette o da payı olsun diye. Niye bunu yapıyor? Yine zürriyetini ateşten korumak üzere onu bir ibadete ortak kılıyor. Ve o ibadette Cenab-ı Hak ve اِذْ يَرْفَعُ İbrahimul قَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ, İbrahim beytin kaidelerini yükseltirken dedi ama orada biri daha var. İşte İbrahim İsmail'i yanına alınca o ayetin ekine onu yerleştiriverdi. Ve İsmailu, ve İsmail de. Çünkü o da orada. İbrahim onu yanında götürdü. Niye? İbadete ortak ediyor. Şimdi baba yanına götürüyor, aman yanında işte meyveyi satarken öğrensin, ticareti öğrensin. Tamam, bunları yadırgamıyorum. Ama ibadeti de öğrensin diye namazı da götürsün. Yanında ibadeti de öğrensin diye ibadetlere de, icra ettiği ibadetlere de evladını yanında götürsün. Yahut ilahi bakış gördüğünde benim bir baba olarak hangi saikle hareket ettiğimi Rabbime göstermeliyim diye İbrahim gibi ibadete gittiğinde yanında çocuğunu götürsün. O yanında çocuğunu götürdü ki bu büyük şerefli ibadette onun da, yani oğlunun da payı olsun, böylece onu ateşten korumaya bir vesile olsun diye düşündü. Kendi vazifesini ve sorumluluğunu yaptı. Sonra dua ederken bu kez çocuğunu da yanına aldı ve birlikte dua ettiler. Rabbena tekabbel minna, ey Rabbimiz bizden bunu kabul et diye İsmail'le birlikte dua ettiler ve o sahne saniye saniye Kur'an-ı Kerim'de işlendi. Cenab-ı Hak İsmail'i de İbrahim'i de dua ederken zikrediyor. Ne dua ediyorlar ikisi de? Rabbena tekabbel minna. Önce Rabbimiz bizim bu yaptığımız ibadeti, biz emrini yerine getirdik. Bu beytin temellerini yükselttik. Bunu bizden kabul buyur. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Rabbena, yine dua ediyorlar. Ve cealna muslimeyni leke. Biz ikimizi Müslüman kıl. İbrahim Aleyhisselam orada baba dua edebilir, diyebilir ki oğlum sen de içinden amin de, ben burada dua ediyorum şimdi. Hayır, birlikte dua edeceğiz dedi. Niye? Onu da işin içine katmaya çalışıyor. Duanın içerisine zürriyetini zoraki katmaya çalışıyor. O da duamın içinde olsun ki Rabbim kabul edince zürriyetimi de bir şekilde ateşten korumuş olayım. Vazifesini yapıyor. İbrahim hala zürriyetiyle ilgili olan yaklaşımında, onlara dua etmede son derece ısrarcı ve her vesileyi zürriyetiyle ilgili duaya çeviriyor. Bakın devamında ne diyecek? Rabbena vecealna muslimeyni leke ve min zürriyetina ummeten muslimeten lek. Rabbim biz ikimizi sana teslim olmuş iki kişiyle ve bizim zürriyetimizden de sana teslim olan bir ümmet çıkar diye dua ettiler. İki kişiydiler, dua ettiler. Allah bir ümmet çıkardı.
Ne diyor İncil'de? İsmail'in soyundan da onu yücelteceğim, onun soyundan büyük bir ümmet çıkaracağım diye aynı müjde şeyde de var. İncil'de de var. Ve Hz. Musa, İsmail Aleyhisselam'ın zürriyetini büyük bir ümmet yapacağını, oradan büyük bir ümmet çıkaracağını Cenab-ı Hak ta sonraki peygamberlere dahi haber verdi. Rabbena tekabbel minna ve min zürriyetina ummeten muslimeten lek. Ve bizim zürriyetimizden Müslüman bir ümmet çıkar. Bu kez Hazreti İbrahim Aleyhisselam onlara içlerinden bir elçi göndermesini dua ediyor. Rabbena ve ba'ath fihim rasulen min enfusihim. İçlerinden bir elçi gönder onlara. Yetlu aleyhim ayatike. Sana, onlara senin ayetlerini tilavet etsin. İbrahim Aleyhisselam zürriyetinin talim ve terbiyesiyle ilgileniyor. Onların öğrenimleriyle ilgileniyor. Bir peygamber gönder, bir elçi gönder de senin ayet ne öğretecek, ne öğrensinler istiyor? Senin ayetlerini öğrensinler. Bir baba çocuklarının ne öğrenmesiyle ilgilenmeli? Sorumluluğu neydi, amacı neydi? Onların ateşten korumasına dair tedbirler almak. Hangi vesile bu amaca hizmet eder? Allah'ı tanımak, Rabbi tanımak ve onun ayetlerini öğrenmek. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam da marangozluk öğrensinler, bina yapmayı öğrensinler, şunu öğrensinler, bir elçi gönder de onlara kılıç yapmayı öğretsin diye değil. وَبَعَثْ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ. Onlara senin ayetlerini tilavet etsin. وَيُزَكِّيهِمْ ve onları arındırsın. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ ve onlara kitabı ve hikmeti öğretsin diye dua etti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ben İbrahim'in duasıyım. O öyle bir güçlü dua ki peygamber çıkarıyor, ümmet çıkarıyor. Şu yaşananların hepsinin Cenab-ı Hak o düğüm üzerinden bunların hepsini intişar ettiriyor. Duanın gücünü Cenab-ı Hak İbrahim'in ifadeleri üzerinden bize gösteriyor. Ve sonra bize dönüp diyor ki Millete ebikum İbrahim huve semmâkumul muslimin. Babanız İbrahim'in milleti, sizin emrolunduğunuz, peşinden gitmek, izlemekle emrolunduğunuz yol İbrahim. Ama İbrahim demiyor, babanız İbrahim'in yolu. Çünkü sizin ortaya çıkmanızda onun duası var. O sizin babanızdır. Bir baba evladının varoluşunda nasıl bir vesiledir? O da böyle bir vesiledir. Sizin onun duası ile ben sizi var ettim.
Millete ebikum İbrahim, baba olması dolayısıyla da adınızı o koydu. Huve semmâkumul muslimîne. Sizi Müslümanlar olarak o adlandırmıştır diyor Cenab-ı Hak ve İbrahim'in duasını varlık sahnesine nasıl yansıttığını, duanın gücünü, duanın önemini hep İbrahim üzerinden Cenab-ı Hak örnekliyor. Dolayısıyla baba demek çocuklarıyla ilgili onların ateşten korunmasına dair tedbir alan ve bu tedbirlerin başında da hep duaya başvuran kimse demektir. İbrahim Aleyhisselam böylece ayetlerde bir baba örneğidir. Cenab-ı Hak onun çocukluğunu andı, çocukluğundaki tasarrufları andı. Şimdi babalığını anlıyor ve babalığını İsmail üzerinden başlattı, İshak üzerinden anar ve sonra o babalıktan pay almayı, ona evlat olmayı ve bu şerefi, bu namı biz ümmeti Muhammed'e de Cenab-ı Hak genişletti. Bizi de bundan hissedar eyledi. O yüzden o Hz. İbrahim Aleyhisselam ile hadis-i şerifte geldiği üzere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buluştuğunda ne aktarıyor Hz. İbrahim'den? Diyor ki Hz. Peygamber dedi ki ümmetine söyle cennetin ağaçlarını çoğaltsınlar. Cennete bol bol ağaç diksinler. Dedim ki ümmetim cennete nasıl bol bol ağaç diker? Cennetin ağacı nedir? Dedi ki cennetin ağacı la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu söylemektir. Bunu ümmetine söyle, bunu çok söylesinler diye baba yine yedi kat semadan bulunduğu yerden ümmetine, kendi evlatlarına, çocuklarına yine aynı ilgiyle, aynı alakayla yeryüzünde, evrende hiçbir yerde ne kuvvet var, ne havl var, ne var, hiçbir şey yok. Hepsi Allah'ın elinde, hepsi Allah'ın inayetiyle ve onun vermesiyledir diye bu İbrahimi akideyi yine oradan vasiyet ederek yahut tavsiye ederek haber gönderdi. Şayet hadis-i şerif o haliyle sahih ise. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ Allah Hz. İbrahim Aleyhisselam'a oğlunu müjdeledi ve bir zaman onları Kabe'de bıraktıktan sonra onların yanına geri döndü. Geri döndüğünde Kabe'yi imar etme emrini aldı. Yahut imar etme emrini almazdan önce, çünkü bu oldukça küçük bir yaşa tekabül etmeli. بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ Birlikte koşturmaya erişti. Birlikte koşmaya, birlikte koşuşturmaya erişti. Bir çocuk babasıyla birlikte ne zaman koşuşturur? O yaşa gelmiş. Kabe'yi de o dönemde herhalde olabilir. Çünkü aynı benzer bir yaştan sonra olmalı Kabe'de. Öncesinde değil en azından.
Bunun bir de duygusal boyutu var. Bir baba çocuğunu en çok kendisine benzettiği, yerini tutacağını hissettiği, soyunun onun üzerinden devam edeceğini hissettiği, bundan ötürü kıvanç duyduğu bir andır aynı zamanda. Dolayısıyla baba ile çocuk arasındaki alakada anne biraz daha geri plana kalır. Artık anne üçüncü şahıs olarak oğlum ne yaptınız bugün diye soran durumundadır. Baba ile çocuk daha iyice yaklaşmışlar, daha iyice bütünleşmişlerdir. Böyle bir anda Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a garip bir rüya göstermeye başladı. Cenab-ı Hakk'ın İbrahim Aleyhisselam'ı sınadığı evreye de dikkat ediniz. Doğar doğmaz, daha henüz arada ünsiyet, sevgi peyda olmamışken bu evladını kurban et demiyor. Sevginin en yoğun olduğu, tavan yaptığı bir anda Cenab-ı Hak o sevgiyle emrini karşı karşıya getiriyor. Cenab-ı Hakk'ın bütün emirleri böyledir. Bütün sınamaları böyledir. Hep kendi emrine karşı olan argümanların en güçlü olduğu anda kulunu kendisine karşı olan bağlılığındaki kararlılığını test eder. Ne kadar durabiliyor? Evet, hanımına karşı beni tercih edebildi ama oğluna karşı da tercih edebilecek mi? Yahut ailesine karşı tercih edebildi ama ebeveynine karşı edebilecek mi? Ebeveynine karşı da tercih edebiliyor, malına mülküne karşı tercih edebilecek mi? Şu halde ona sağlam bir mal vermeliyim. Öyle gözden çıkarılacak basit şeyler olmamalı der, mal verir ve oradan aynı şekilde test eder. Dolayısıyla gelen testin çevre koşulları da kontrolün bir parçasıdır. Önce cumartesi gününün yasağı gelir, sonra cumartesi günü balıklar koya doluşmaya başlar. Neden? Bu yasağın hürmetine dikkat edip etmeyeceklerini ölçmek için. Yoksa cumartesi ortada balık yokken yahut diğer günler balıklar eksiltilir, sıkıntı baş gösterir. Cumartesi gününde balıklar koya doluşur. Artık İsrailoğulları iyice gerilmişlerdir. Sınav en zorlu anındadır. İp en gergin anındadır. Kopacak mı? Vaz mı geçecekler? Yoksa ya Rabbi biz oyunun farkındayız. Sen bizi sınıyorsun. Şu anda da sınamanın en zirvesindeyiz. Bekleyeceğiz mi diyecekler. Bunları, bu evreleri Allah sadece onlara değil ümmeti Muhammed'e de yaşattı. Onlar 3 yıl boyunca yemeden içmeden şehrin bütün alakasından tecrit edildiler. An be an her türlü ezayı ve cefayı yaşadılar ve o sınavdan geçtiler. Geçince Cenab-ı Hak artık ondan sonra yolu kolay eyledi. İbrahim Aleyhisselam da böyle bir sınavla baş başa, en şartları Cenab-ı Hak zikrederken ayette kısaca oğlunu kesti demiyor. Normalde tafsilat vermeyen Kuran burada tafsilat veriyor çocuğun yaşıyla ilgili. Kendisiyle birlikte çıkacağı yaşa erişince kâle dedi ki ya buneyye, ey oğulcağızım, İbrahim Kur'an'da babasına ya ebeti diye seslenmişti. Ey babacığım. Şimdi oğluna seslenirken görüyoruz. İbrahim yine aynı nezaketiyle, aynı yufka yüreğiyle oğluna da oğlum demiyor, ey oğulcağızım diyor. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة Allah تعالى وبركاته.